Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok pratik, özellikle çocukların çok severek tüketeceği bir makarna tarifi vermek istiyorum. İnanın yapılışı o kadar kolay ve az malzemeli ki inanılmaz bir sonuç çıkıyor ortaya. Şimdi ilk olarak sebzelerimi haşlamakla başlıyorum. Ben brokoli, havuç ve bezelye kullandım. Onları biraz bir haşlıyorum, pişiriyorum önceden. Ve makarnamı da pişiriyorum. İlk olarak bunları hazır, hazır ediyorum. Onlar haşlanırken ben de minik misket köftelerimi hazırlayacağım. Bunun için yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram arası kıyma, yani dilediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Baharat olarak tuz, karabiber, kimyon ve biraz e, kırmızı biber kullandım. üç yemek kaşığı kadar ekmek içi, iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Çünkü benim kıymam az yağlıydı. Ama kıymanız yağlıysa sıvı yağa ihtiyaç yok. Ee, bir adet soğan, bir diş sarımsak ve bir adet yumurta. Onları videonun devam eden kısmında göreceksiniz. Başta göstermeyi unutmuşum. Soğanımı ben rendelemiyorum arkadaşlar. Böyle küçük küçük doğruyorum. Böylelikle kıymamız böyle yumuşacık sulu sulu oluyor. Sizlere de tavsiyem bu yönde. Rendelemekten çok daha güzel sonuç alırsınız. Normal köftenize bile bu şekilde ekleyebilirsiniz. Doğramış olduğum soğanları kıymamın üzerine ekliyorum. Baharatlarımı ekliyorum. Sıvı yağımı. Ekmek içimi ilk başta yavaş yavaş ekliyorum arkadaşlar. Daha sonra yoğurdukça, ihtiyaç oldukça ekliyorum ama ben toplamda üç dolu yemek kaşığı kullandım. Ekmek içi olmayan arkadaşlar galeta unu da kullanabilirsiniz ama ben ekmek içimi kendim yapıyorum. Böyle bayat ekmekleri normal açık havada kurutuyorum. Kuruduktan sonra robottan çekiyorum. Çok güzel oluyor. Ee, dediğim gibi yumurtamı ekledim ve bir diş sarımsağımı da rendeliyorum. Bunları videonun başında yapmayı unutmuşum. Ama sorun değil. Şimdi kalan ekmek içimi de ekledim ve köftemi güzelce yoğuruyorum artık. Başta iki yüz elli üç yüz gram arası dedim kıymayı ama e, bana bu ölçüyle çok geldi. Yani küçük bir tabağı buzluğa koymak için ayırdım. Sizler de dilerseniz bu tariften böyle birkaç kilo yapıp buzluğunuza atabilirsiniz. Biraz zaman alacaktır yaparken ama inanılmaz kolaylık oluyor daha sonrası için. Böyle gördüğünüz gibi fındık büyüklüğünde köfteler hazırlıyorum ve bir tabağa aktarıyorum.
Eğer buzluğa koyacaksanız bir tepsiye koyun ve aralarına yağlı kağıt serin arkadaşlar. Böylelikle birbirlerine yapışmayacaklar. Buz tuttuk, buz tuttuktan sonra hepsini yapışmadığı için, tek tek dondurulmuş olduğu için tek bir poşete koyup ihtiyacınız olduğu kadar çıkartabilirsiniz. Bu yöntemi normal köfte tarifimle göstermiştim birkaç kez. O videolarımda da gö- görebilirsiniz. Sadece farkı burada misket yapıyoruz. Yani gayet küçük yapıyoruz köftelerimizi. Sizleri bilmiyorum ama benim dondurucuda bir şeyler olması çok kolayıma, pratiğime geliyor. Dediğim gibi şu küçük tabağı buzluğa atacağım ben. Diğer tabaktaki köfteler bugünlük yetecek bana. Şimdi büyük bir borcama ellerimi yağlamış olduğum sıvı yağı döküyorum. Ve bir peçeteyle her yerine eşit dağıtıyorum sıvı yağımı ki yemeğim yapışmasın. Bu arada makarnam haşlandı. Onu döküyorum borcamıma. Ve onun üzerine haşlamış olduğum sebzeleri de ekliyorum. Brokoliler biraz büyük, gördüğünüz gibi hiç sorun değil. Kaşıkla böyle hafif e, parçalıyorum. Ben taze sebze kullandım ama buzlu dondurulmuş sebze de kullanabilirsiniz. Bu vesileyle çocuklar sebze de tüketmiş oluyor. Çok harika bir ana yemek. Yani yanına sadece bir salata veya ayran yeterli. Şimdi derin bir e, tavaya biraz sıvı yağ ekledim. Isındıktan sonra köftelerimi ilave ediyorum. Ve ilk başta kaşıkla ellemiyorum köftelerimi. Şekillerini bozmamak için. Şöyle tavayı sağ sol yaparak, sallayarak zaten kızaracaklar küçük oldukları için. Çok hızlı bir şekilde kızarıyorlar. Bu şekilde sağ sol yaparak kızartın ilk etapta.
Evet, köftelerim çok güzel bir şekilde kızardı gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine bir dolu yemek kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Ve ilk olarak salçamı kavuracağım biraz. Bu arada dünkü videoma yapmış olduğunuz yorumlar için hepinize teker teker teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. İnanılmaz mutlu oldum o yorumlarınızı okuyunca. Yani iyi ki bu işi yapıyorum dedirttiniz bana yine. Sağ olun, iyi ki varsınız diyorum. Sizlere ne kadar teşekkür etsem az. İnanın o yorumlarınız belki sizin için küçücük bir yorum ama benim için çok değerli. Çok değeri büyük yani, inanılmaz. En büyük desteğim sizin yorumlarınız yani, öyle diyebilirim. Evet, salçamı kavurdum. Şimdi geçen yaz yapmış olduğum domates konservemden ekliyorum. Ama domates konserveniz yoksa iki adet domatesi rendeleyebilirsiniz. Veya hiç koymayabilirsiniz. Daha sonra ben yarım su bardağı kadar su ilave ettim. Ve hep birlikte böyle biraz pişiriyorum. Ama domates eklerseniz çok daha farklı, lezzetli olur yani yemeğiniz. Ve sizlere tavsiyem yani yazın mevsimiyken bol bol konserve yapmanız. Hem büyük kolaylık oluyor hem lezzet açısından çok çok farklı oluyor. Çünkü mevsiminde yaptığımız için domatesin tadı bambaşka. Videosunu paylaşmıştım. Kanalımda bulabilirsiniz konservenin tarifini. Evet, yemeğim kaynamaya başlıyor artık. Çok fazla su koymayın arkadaşlar. Gayet yoğun bir sosu olması lazım. Böyle sulu sulu olmaması gerekiyor. Kaynadıktan sonra tuz ve karabiber ekledim ben. Ve en son bir parça, yani bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ilave ettim. Bu da sosumuza ekstra bir lezzet ve kıvam verecek arkadaşlar. Ama bunu pişmesine yakın atıyoruz. Baştan atmayın yani. Bu yöntemi makarna soslarınıza da kullanabilirsiniz. Çok farklılık katıyor ve lezzet veriyor en önemlisi ve kıvamı çok güzel oluyor. Artık tereyağım eriyince altını kapatabilirim. Köfteli sosum hazır. Bu arada fırınımı da iki yüz dereceye açtım, ısınıyor. Şimdi hazırlamış olduğum köfteleri sebzeli makarnamın üzerine döküyorum.
Ve ben ekstra lezzetli olması için arkadaşlar sizlere küçük bir püf noktası söylemek istiyorum. Bunu normal fırın makarnanızda da yapabilirsiniz, kıymalı versiyonunda. Şimdi harcımı döktüm ve üzerine biraz kaşar peyniri ekliyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Böylelikle aralarında da kaşar peyniri olmuş olacak ve çok lezzet katıyor. İki kaşık yardımıyla şimdi karıştırıyorum makarnamı. Gördüğünüz gibi çok az bir kıymayla harika bir borcam dolusu enfes bir yemek hazırlayabildik. Genelde herkesin damak tadına uyan bir yemek. Yani sizleri bilmiyorum ama bizim evde çok severek tüketilen bir yemek ve benim için büyük kolaylık. Ki genelde yani köftemi buzlukta bulunduruyorum. Çok pratik oluyor. Sıradan sade bir makarna yapmaktansa mesela bu şekilde yapmak çok daha iyi diye düşünüyorum. Evet, bu şey <coughs> Pardon. Bu şekilde makarnam hazır. Dilerseniz bu şekilde bile tüketebilirsiniz. Ama ben üzerine kaşar peyniri serpip fırına verdim üzeri kızarması için. Evet, şimdi iki yüz derece ısıttığım fırına veriyorum yemeğimi. Süreye takılmayın, yani üzeri kızarması yeterli. Fırından fırına değişebilir çünkü. Evet, gayet güzel bir şekilde pişti yemeğim. Şimdi sizlere yakın çekimle de göstereceğim biraz. Çok güzel oldu. Sizler de mutlaka bu tarifi deneyin diyorum arkadaşlar. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.